Siirt'te kurulan LİNEER ÇİNKO İzabe tesisinde üretime başladı. Tesis ülkemizi çinko konusunda büyük ölçüde dışa bağımlı olmaktan kurtaracak.
Buralar bizim Ar-Ge'lerimiz. Ürün hazırlama Ar-Ge'leri. Bağımsız.
Kolay gelsin. Tamamen kendi Ar-Ge çalışacak.
Gelen ham maddelerimiz Ar-Ge O laboratuvar size göstereyim.
Küçük şeyler var mı burada?
Çok pahalı makine. O fabrikanın hemen dışındaki şey binalarımız. Oldu ama o sıfır bir seferde temiz oldu. Bu kurşunu içinden, toprağın içine aldığımız kurşun. Burası bizim normalde tehlikeli ürün statüsünde bunu takip ediyoruz. Bunu da devlet bunu özel takip eder. Bunlar bu şekilde ambalajlanır. İhracat öncesi kontrolleri yapılır. Özel şeyle bunlar gider. Bu ürünü biz içinden çektiğimiz için o dışarıdaki o pasa yok mu? Çünkü her yerde kurşun vardı. Ama biz yani çok küçüktür mesela. Onu biz işleme soktuk mu sıfırlıyoruz kurşunu. O yüzden çıkan keyfimiz çok daha şey oluyor, iyi oluyor. Bunların da akü sanayi olmak üzere birçok sanayide kullanılıyor. Çoğunluğu %60-65 civarı.
Tesisi gezen ve üretim zincirini inceleyerek bilgi alan Vali Osman Hacı Bektaşoğlu, tarihi önemi olan bir ana tanıklık ettiklerini ifade etti. Tarihi ana şahitlik ettiğini belirten Siirt Valisi ve Belediye Başkan Vekili Hacı Bektaşoğlu şöyle dedi.
LİNEER ÇİNKO İzabe Tesisi'nin Siirt'e kazandırılmasında çok büyük emekleri olan Profesör Doktor Yasin Aktay hocama, LİNEER ÇİNKO Yönetim Kurulu Başkanı, CEO'su, Siirtli iş adamımız Fikret Baydarman'a, aynı zamanda şirket ortağı, büyük ortaklardan yerli ortağı. Bu bütün Siirt adına, bütün ülkem adına, şahsım adına teşekkürlerimi, şükranlarımı iletiyorum. Tabii hepimiz şahit olduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle 4 Aralık'ta LİNEER ÇİNKO İzabe Tesisi Siirt'te ilk makinelerini döndürdü, üretime başladı. Tabii deneme üretimleri, yani burada bize verilen bilgilere göre cevher girdikten sonra 23 günlük bir üretim prosesi var. Ve çinko külçe haline geliyor. Bugün de geldik. Çinko külçenin işte cevherin girişinden çinko külçenin çıkışına kadar bütün üretim prosesi çalışıyor ve üretime başladı. Ve artık katma değer üretecek, para kazanacak hale geldi. Artık külçeler, paralar birikmeye başladı. Nedir buranın şu anda o zaman da bütün zaten bizi sürekli bilgilendiriyorlar. Kamuoyuyla da bunlar defalarca paylaşıldı. 30 bin ton şu anda o yıllık üretim kapasitesi 30 bin ton. Ancak bu yıl sonunda 90 bin tona ulaşacak. Bunun için de aynı zamanda makine kurulumları, inşaatı şu anda hep beraber izledik, gözledik. Bunlar da devam ediyor. Bu kapasite için tüm hazırlıklar tamamlanmış ve önümüzdeki yıl, bu yıl sonunda, önümüzdeki yıl başında yıllık 90 bin ton olacak şekilde üretim devam edecek. Bu an itibariyle LİNEER ÇİNKO İzabe tesisinde 500 kişi üzerinde iş gücü istihdamı yapılıyor. Burada 500 kişi iş gücü istihdamı yapılmış vaziyette. Çok büyük bir katma değer. Yani burada aynı zamanda kurşun tesisinin temeli atıldı. Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle sülfürik asit tesisi devreye alınacak. Şu anda o tesis yapılana kadar da yine üretim prosesinden çıkan kurşun şu anda gördük orada kurşun, zenginleştirilmiş kurşun cevherini. Bu da direkt tonu 4000 dolar olacak şekilde yurt dışına ihraç ediliyor. Bu bütün döngü başladı. Allah'a şükür ben tekrar Sayın Yasin Aktay hocama, Sayın Fikret Baydarman'a, bütün Siirt adına, tüm hemşehrilerimiz adına şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bu çok büyük bir an. Tabii Ülkenin sanayisi için çok önemli bir şey. Yani bu çok daha kesin net bilgileri hocam Fikret Bey paylaşacaktır. Ama bugün itibariyle ülke ekonomisinin bağımlılıklardan kurtulması ve bizim için çok önemli bir şey. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, onun kararlılığıyla ülkenin büyük bir terörle mücadelesi var. Sayın İçişleri Bakanımızın. Burada artık ülke kaynaklarımızı işleyebilecek hale geldik. Artık turizm potansiyelini işler hale getireceğiz. Ülkenin kaynaklarını işlenebilir hale geldi ve bu çok önemli bir nokta. Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Lineer AŞ Onursal Başkanı Profesör Doktor Yasin Aktay da yaptığı konuşmada şunları kaydetti.
Bugün gerçekten çok önemli bir tarihi bir olay yaşadık. Siirt'teki Çinko İzabe tesisinin kurulumu ve üretime başlaması açısından ilk defa külçe üretimine başlamış olduk. Külçeyi üretilen bu prosesin neticesinde, üretim prosesinin neticesinde ortaya çıkan ürünü, son ürünü yani külçeyi, çinko külçesini elimize almış olduk çok şükür. Allah'a hamdolsun bu muvaffakiyetten dolayı. Tabii aslında açılışı 4 Aralık 2021 tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla gerçekleştirmiştik. Ama o açılış resmi bir açılıştı. Fabrika tamamlanmıştı ama deneme üretimleri, işte bir takım sorunlar, çünkü yeni açılan bir tesis, devasa bir tesis. Bunun normal tam üretime geçmesi konusunda zaten öngördüğümüz bir süreçti. Çok şükür 2 yıl olmadan, yani 2 yıl dolmadan bu süreci de tamamlamış olduk. Aslında bakarsanız böyle bir tesisin kurulum süreci, yani hiçbir problem olmasa bile böyle bir tesisin kurulum süreci 3 yıldan aşağı olmuyor. Ama biz çok şükür pandemi sürecine rağmen, pandeminin bütün engellemelerine rağmen, pandemi döneminde sokağa çıkma yasakları, işte Çin'den, Hindistan'dan ve başka ülkelerden insanların gelişi konusunda çok ciddi sorunlar yaşanıyor olduğu halde ki uzun süre aylarca bazı sevkiyatları yapamadık, yaptıramadık. Buna rağmen, bu gecikmelere rağmen burada harıl harıl hummalı bir faaliyet devam etti ve bu güzel devasa yatırımı ülkemize kazandırmış olduk. Hani derler ya, ülke için küçük ama Siirt için büyük bir yatırım değil.
Ülke için de çok büyük bir yatırım. Yani ülke için çok büyük bir yatırım ama Siirt için çok çok daha büyük bir yatırımı Siirtlilere, bütün ülkeye, Türkiye'ye kazandırdığımız için, kazandırmayı bize nasip ettiği için Allahu Teala'ya çok çok şükürler olsun. Biz ne yapıyorsak bunu bir ibadet bilinciyle yapıyoruz. Biz ülkemize hizmeti ibadet olarak görüyoruz. Milletimize hizmeti, Siirt'imize hizmeti bir ibadet gibi görüyoruz. Çünkü biz bunun için varız. Cenab-ı Allah hayırlı işler yapmamız için bu dünyaya, bu dünyayı imar etmemiz için bizi bu dünyaya gönderdiyse madem bunu bu çerçevede yapabileceğimiz her hayırlı işten dolayı Allah bize bunu nasip ettiği için Allah'a binlerce kez şükürler olsun tabii ki. Tabii bu süreç kolay olmadı. Ben Siirt'e yatırım getirmek için bu görevi üstlendiğim andan itibaren milletimi temsil, şehrimi temsil görevini halktan, halkımdan aldığım andan itibaren bütün hemşerilerim şahittir. Çok zaman, çok insan, çok yatırımcı getirdim. Allah'a çok şükür Allah'ın bana nasip etmiş olduğu güzel bir çevre var. O çevre uluslararası bir çevre, ulusal bir çevre, milli Türkiye içerisindeki bir çevreyle milletim, çok insanın bana olan güvenini Siirt'ime yatırım şeklinde tevcih etmeye çalıştım. Çok sayıda yatırım denedik. Bazı yatırımlar Siirt'in ilk çalışmaları neticesinde, etüt çalışmalarının biraz daha ilerlemesinde ortaya çıkan bazı yapısal sorunlar dolayısıyla Siirt'te gerçekleşemeyeceği hususunda bir takım veriler ortaya çıkınca mecburen başka alanlara da kaydırdık. Mesela kostik fabrikası yapmayı düşünmüştük Siirt'te. Siirt'te bol miktarda tuz bulunduğu halde ki tuz her yerde bulunuyor ama biz Siirt'te yapmayı tercih ettik. Ama Siirt'te yapmayı ortaya çıkacak bazı ürünlerin, işte asidik bazı ürünlerin imhasının çevreye verebileceği zarardan dolayı ve bu zararı telafi etmenin astarı yüzünden pahalıya geleceği gerekçesiyle o yatırımı İzmir'e kaydırmak zorunda kaldık. O yatırım halen aynı lineer yapının bünyesinde devam etmektedir ve yakında tamamlanacaktır. O da 50 milyon dolarlık bir yatırım. Allah'ın izniyle o yatırım da ilk başta Siirt için düşünmüş olduğumuz bir yatırımdı. Maalesef Siirt'te gerçekleştiremedik ama yine Siirtli bir yatırımcımızın üstlendiği ve gerçekleştirmekte olduğu bir yatırım. Onun yanında daha pek çok güneş enerjisi panellerinin fabrikasının Siirt'te kurulması yönünde çok ciddi çalışmalarımız oldu. O konuda Türkiye'nin güneş enerjisiyle ilgili politikasındaki ufak bir değişiklik dolayısıyla onu Siirt'te yapmamızı sağlayabilecek imkanlardan maalesef yoksun kaldık ve o proje yatmak durumunda kaldı. Bunlar yatan projeler. Siirt'te bir organik gübre fabrikası kurma çabamız oldu. O konuda da yatırımcıyı getirdik. Yatırımcı geldi. Burada uzun araştırmalar, yer baktık. Hatta yer tahsisini de yapmak durumunda yapabildik. Ama maalesef burada yeterli organik gübre kaynağı bulamadık. Yani yeterli organik gübre yakın mesafede, yani Tolere edilebilir mesafede bu kaynaklar bulunamadığı için aynı yatırım gittik Şanlıurfa Ceylanpınar'da kuruldu. Yani ve yine benim yardımlarımla kuruldu. Çok değerli Arap yatırımcılarımız tarafından yaklaşık yine 60-70 milyon dolarlık bir yatırım. Eğer Siirt'te kurulmuş olsaydı burada gerçekten çok büyük istihdamı sağlayabilecek bir yatırımdı. Ama vazgeçmedik. Onu yine kurduk, yine memleketimize kazandırdık ama Siirt'te olmadı. Siirt netice itibariyle imkanları yanında kısıtlılıkları da olan bir şehir. Hiç kimseye gelip zorla hani zarar edebilecekleri bir yatırımı Siirt'e yapmalarını farz edemeyiz. Yani böyle bir şeyi kimseye farz edemeyiz. Biz insanları Siirt'te yatırım yapmaya teşvik ederken tabii ki kâr edecekleri, onların da kazançlı çıkabilecekleri yatırımlara teşvik ediyoruz. Nitekim bu yatırım Allah'a çok şükür daha şimdiden yatırım bedelinin neredeyse 2,5 katına, 3 katına çıktı değeri. Şu anda piyasa değeri, yani böyle bir yatırım bugün yapılmak istense 1,5 katından aşağıya mal olmaz. Ama aynı zamanda piyasa değeri daha yatırım başlamadan önce, daha üretim başlamadan bile 2,5-3 katına çıktı ki yatırımcılarımız gayet memnunlar bundan dolayı ve yatırım yaptıklarına pişman olmadılar. Bu da bizi mutlu eden bir şeydir. Yani yatırım yapacak insanın yaptığı yatırımdan dolayı pişman olmaması bizim en büyük mutluluğumuz olur. Bu Siirt'e insanları yatırım yapmaya daha çok teşvik edecek bir şeydir. Maalesef ki insanlar yatırım yaptıklarında yaptıkları yatırımın karşılığını bulamadıkları zaman bir süre sonra Siirt bir şey efsanesine dönüşür. Olumsuz, negatif efsaneler diyarına dönüşür. Orada işte insanların paralarını gömdükleri bir yer haline gelir ki öyle bir yer olmaması lazım. Siirt hakikaten makul, feasible, rasyonel, makul projelerle insanları, yani kar eden insanı, daha doğrusu yatırım yapan insanı kar edeceğine ikna etmesi lazım ki bu tür yatırımlar inşallah bundan sonra yatırım yapacakları ikna edecektir. Nitekim biz aslında daha önce başka yatırımlar da yaptık. Çok değerli hemşerimiz Ayaz Akkoyun'la birlikte çağrı merkezini de baştan itibaren beraber planladık ve yürüttük. Şu anda aslına bakarsan sessiz sedasız yürümekte olan bacasız bir fabrika orada faaliyetini sürdürmektedir ve 500'ün üstünde yatırım 500'ün üstünde şu anda istihdam sağlamaktadır. Hem de kaliteli, nitelikli istihdam, eğitimli insan istihdamı ve bu yatırım Allah'ın izniyle inşallah yakında yine Ayaz Akkoyun'la, İrfan Akkoyun'la beraber yapmakta olduğumuz bir takım faaliyetler Sayın Valimizle birlikte, Sayın Valimizin çok önemli desteğini görüyoruz bu aralar. Bu konuda gerçekten yaptığımız bazı resmi kurumların veyahut da bazı özel işte çağrı merkezi hizmetine ihtiyaç duyan özel kurumlara yaptığımız bazı ziyaretler neticesinde Çağrı hizmeti kapasitesini daha da artırmaya çalışıyoruz. Onu da belki 700-800'lere, belki kapasitesi 1200'dür. İnşallah en nihayetinde 1200'e kadar ulaştıracağımız çalışmaları devam ettiriyoruz. Burada bu çinko fabrikasına gelince, çinko fabrikası gördüğünüz gibi Allah'ın izniyle en azından bu haliyle tamamlanmış oldu. Yani hayal bile değildi. Hayalini bile kurmamız mümkün değildi. Gerçek oldu. Bu konuda emeği geçen çok insan oldu. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Benim şahsen bu işte yönlendirmekten başka, işte yatırımcıyı buraya teşvik etmekten ve uygun işte hemşerimizi olan Fikret Baydırman'la ve diğer insanlarla buluşturmaktan başka hiçbir rolüm, hiçbir şeyim yok. Yani bu konuda herkesin bunu böyle bilmesini istiyorum. Benim bu işin ticari ayağında hiçbir rolüm de yok, hiçbir payım da yok. Benim sadece hizmetkarım, hizmet etmeye çalışıyorum. Ama bu hizmetten yeterli sevabı inşallah alacağım. Almayı inşallah umuyorum. Bu hemşerilerimin inşallah takdirleri ve dualarını inşallah bekliyorum ki bu yatırım inşallah yatırımcı <clears throat> ortaklar öyle görünüyor ki buradan alacakları paranın önemli bir kısmı daha ilk aşamadan itibaren yatırımı daha da genişletmeye, yeni yatırımlarla daha fazla artırmaya çalışacaklar. Mesela herkesin bildiği, artık duyduğu kurşun fabrikası, sülfürik asit fabrikası ve bu yatırımın genişlemesi, yani 250 bin ton kapasitesine ulaşıncaya kadar bu yatırımın genişlemesi hedeflerimizdendir. Onlar böyle bir genişleme ve yatırım planını önlerine koymuş bulunuyorlar. Biz de onlara gerekli yardımı hep yapmaya devam edeceğiz. Bu konuda tabii şu anda bu aşamada bilhassa teşekkür etmemiz gereken Sayın Valimiz Osman Hacı Bektaşoğlu gerçekten bu işe gerçek gönlünü koydu ortaya. Bütün ruhuyla, mesaisiyle bu işe o da inandı baştan itibaren. Onun öncesinde Ali Fuat Atik de aslında inanmıştı ve ama o sadece temel atma aşamasını ancak görebildi. Biraz daha pandemi dönemi dolayısıyla yeterince binaların yükselişini de görememişti ama kendisine buradan yine teşekkür ederiz. Ve tabii ki Fikret Baydırman kardeşime ben çok çok teşekkür ediyorum. Katarlı ortaklarımıza, Yemenli bir miktar küçük hisse sahibi, Mısırlı küçük hisse sahibi ortaklarımız var. Onlara da çok çok teşekkür ediyoruz. Onun dışında inşallah yakın zamanda bir de başka bir yatırımımız daha var. O da herkesin duyduğu, bildiği yatırımımızdan vazgeçmiş değiliz. O konuda çok tamamen resmi prosedürleri bekliyoruz. O resmi prosedürlerin çok önemli bir aşaması tamamlanmış oldu geçtiğimiz hafta içerisinde, haftalar içinde Cumhurbaşkanlığı tarafından.
Kültür Turizm Bakanlığı nezdinde o bölgenin, yani tesisin yapılacağı bölge turizm alanı ilan edildi. Eğer turizm alanı ilan edilmemiş olsaydı oraya yatırım yapmak mümkün olmayacaktı. Sadece yatırımın yapılmasının mümkün hale geldiğini ifade eden bir karardır o ama önemli bir karardı. Biz o kararı bekliyorduk. O karar çıktığı andan itibaren artık çok yakın zamanda inşallah oraya da temel şirket yapısını biraz daha netleştirip hemen temeli atacağız inşallah.
LİNEER Yönetim Kurulu Başkanı Fikret Baydarman da yaptığı konuşmada şu ifadelere yer verdi.
Bugün burada değerli valimiz Osman Hacı Bektaşoğlu Bey'le ve değerli hocamız Profesör Doktor Yasin Aktay Bey'le çinko izole tesisinin ilk külçe basımını yaptık. Üretime tam anlamıyla geçmiş olduk. Artık satışa hazır. Ürünlerimiz Türkiye pazarına girmeye hazır. Bunun gururunu yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımızın teşrifiyle start verdiğimiz fabrikamızda 3-4 aylık süreç içerisinde üretimler devam etti. Üretim tanklarımız, ana hatlarımızın dolumu, ayarlaması, testleri üretimle beraber sürdü. Bugün artık o yaptığımız üretimleri külçe haline dökmeye başladık. Bu bizim için önemliydi. Bir motivasyon sağladı. İnşallah yakın zamanda da sürekli büyüme hedeflerimizle yıl sonu 90 bin ton olan hedefimize geçmiş olacağız. Şu anda günlük yaklaşık 100 ton gün kapasiteli start verdik. Önümüzdeki ay 150 ton olarak devam edecek günlük kapasitemiz. Akabinde yıllık kapasite olarak 90 bin tona çıkacağız. Personellerimiz direkt ve dolaylı olarak toplamda 500 kişinin üzerine çıktı. Bunun haricinde de maden sahalarımız, özellikle Hakkari, Şırnak ili maden sahalarımızda da çalışan arkadaşlarımız yaz dönemi itibariyle fabrikamıza ürün göndermeye başladı. Bunun da mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah tabii sülfürik asit tesisimizin biliyorsunuz yine temeli atılmıştı. Onunla ilgili çalışmalar devam ediyor. Bizim bu fabrikanın ilk temel atmayla bugün külçe basımı arasında geçen toplam süre 24,5 aylık bir süre oldu. 25 aylık bir süre oldu. Bu da aslında Covid dönemi için Covid'i de göz önüne alırsak gayet biz başarılı görüyoruz. İnşallah yatırımlar bu noktada devam edecek. Bu süreç içerisinde tabii fabrikamıza müracaat eden çok değerli hemşehrilerimize de ayrıca teşekkür ediyoruz. Elimizden geldiğince yapabildiğimiz süre boyunca fabrikaya İstihdam sayısını arttırmaya çalışıyoruz. Artık hayırlısı olsun diyelim Siirt'imize. Bir başlangıç oldu. Bizim açımızdan da Siirt'in ticaret hacmine, sanayi hacmine katkı sağlayacak rakamları bu ay itibariyle vermeye başlıyoruz. Bunu da biz de mutluluğunu yaşıyoruz. Allah daim etsin diyelim. Süreç devam etsin inşallah güzel olarak. Herkese, sizlere, sizin sayenizde tüm Siirt halkı haberdar oluyor yaptıklarımızdan. Biz şu an fabrikayı bitirdik. Sözümüzü tuttuk ama bizim sözümüz sürekli devam edecek yatırım mantığıyla sürekli olarak devam eden bir kapasite artışıyla inşallah Türkiye'nin ihtiyacını karşılayana kadar biz burada ürünlerimizi üretmeye devam edeceğiz. Tüm Siirt halkına, Kanal 56'ya, tüm bizi destekleyen hemşerilerime de ayrıca teşekkür ediyorum. Bize inanan insanlara teşekkür ediyorum. Bizim hakkımızda iyi düşünen, dua eden herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah bu tesis Siirt'in yüz akı olarak önümüzdeki yıllar ismini duyurarak, büyüterek devam edecektir.
Vali Hacı Bektaşoğlu ile birlikte Rektör Profesör Doktor Nihat Şındak, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Cemalettin Erdemci, İl Genel Sekreteri Hifzullah Can Polat ve diğer davetliler okunan duanın ardından tesiste ilk üretimin gerçekleşmesini izlediler.